Videomuzdan herkese iyi günler. Dizilerden Bilgiler kanalı sizler için yepyeni bir yargı videosunu paylaşıyor. Ay Yapım imzalı Kanal D'de yayınlanan başrolünü Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'in canlandırdığı Yargı dizisine özel en güzel yeni kareler sizler için geliyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar, dizinin ilk bölümü 18 Eylül'de izleyici karşısına çıkacak. Set çekimlerine hızlı bir şekilde başlayan oyuncularımızın set fotoğrafları da gelmeye devam ediyor. Şimdi gelen kareleri izleyelim. Herkese iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.